Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tepki videosu çekiyoruz ve bu videoda acı biber. Bakın, halis mulis acı biber. Her bir gülüşümüzde bu acı biberin bir tanesini yiyeceğim.
Antalya'da okuduk biz, sen biliyorsun. Doğu Garajı diye bir yer var Antalya'da.
Aynen.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. E baktım bütün arkadaş grubumda maç izliyor. Dedim ben de izleyeyim. Bayılırım ben de futbola falan deyip ayak yapıyorum. Formam da var. Giydim Galatasaray formamı. Gidiyorum Doğu Garajı'na, inanılmaz bir kalabalık.
Lay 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 lay.
Maçı izleyeceğimiz yerde topçular, Antalya'dakiler bilir. Kültür Mahallesi miydi? Kültür Sitesi mi?
Oo.
altı numara dolmuş gidiyor oraya. Ama altı numara dolmuş saatte bir geliyor. Kaçırırsan bir saat beklersin. Maç da yanar, arkadaş toplaşması da yanar. Ben saatin farkında değilim. Maçta hiç sikimde değil açıkçası. Amacım orada kızla erkekli bir
<laughs> At. Güldüm. Arkadaşlar bunu saymayalım. Bunu saymayalım daha ilk başta.
grup var. İnşallah biz de gol atarız beklentisiyle gidiyorum böyle. Saate baktım. Dolmuş kalkmasına beş dakika kalmış. Ben oraya beş dakikalık mesafede değilim. Ama çok gencim. Dedim ki bedenimi kullanayım. Koyayım deyip koşmaya başladım. Moruk önümde iki tane Beşiktaş formalı çocuk. Ben Galatasaray formalıyım.
Bak.
Bakışları hiç unutmuyorum. Aynen şöyle yaptılar bak. Şöyle oldu bak.
Tamam.
Geç kaldığını anlaman ve buna tepki vermen ne kadar sürer senin?
Tamam.
Mesela şunu yaparsın. Ha yaparsın değil mi? Göz göze gelmişiz Beşiktaş formalı iki çocukla. İkisi de bana bakıyormuş o sırada ve şöyle oldu.
<laughs> Ben güldüm ya. Ya of, tamam yiyorum ya, yiyorum. Ya aslında kökü, aslında kökü yeniyor mu ya? Kökü yenmiyordur. Uy, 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 uy. <laughs> Ne? Ne seveyim de bir canınızı çektireyim. Oğlum. Şansıma tüküreyim. Evrene ayran ne bir şey var. Allah bir de o acımış ya. Neyse üç günde bir yaparım. Yoksa tek günde bir yapsam biterim yani.
Koyayım deyip koşmaya başlıyorum.
İkisi de kaçmaya başladı. Ben tabii anlamıyorum o sırada. Önde iki Beşiktaş formalı çocuk depar atıyor. Arkalarında ben depar atıyorum. Onlar Doğu garajına doğru koşuyorlar. Ben de Doğu garajına doğru koşuyorum. Çünkü altı numaralı dolmuş Doğu garajından kalkıyor. Ben fan değilim, fanatik değilim. Bir de neden Beşiktaş formalı birini görünce saldırma ihtiyacı duyayım ki?
Ee?
O formayı giydi diye ona saldırır mısın? Saçma. Ha, yapan var mı? Çok. Benim öyle bir gayem yok. Koşuyorum, bunlar koşuyor. Bunlar bayağı bir uzaklaştılar. Ben de bunlara bakıyorum.
Oho.
Bunlar nereye koşuyor acaba diye. Onlar uzaklaşınca ben bekledim. Oh dedim, gelmemiş daha dolmuş. iki üç dakika erken gelmişim. Harika, bekliyorum. Bu koydum çocukları. Toplamışlar bütün Beşiktaş formalıları. Böyle bir kalabalık bana koşuyor. Bir de çok nostaljikti ya. Siyah beyaz çünkü. Bir sürü herif üzerime koşuyor. Bu, bu çocuğu diye önde biri bağırdı. Bağırınca ben de bakıyorum yani. Bu çocuğu arıyorum etrafta, tamam mı?
Bortmuş.
Yanımda dolmuş bekleyen amcalar böyle yaptılar. Dedim ki bu çocuğu benim herhalde. Etrafımdaki herkes nobah diye ayrılıp parmağıyla beni gösterdi. Beşiktaşlar üzerime koşuyor. Böyle koşuyorlar.
Tamamdır.
Böyle koşuyorlar üzerime. Beni büyük s**ecekler. Ey dedim eyvah. Ne yapabilirim? Anlatmak, konuşmak bir çözüm. Çünkü konuşma biterse savaş başlar. Ulan acaba ters psikolojimi yapsam? Çünkü adamlar futboldan anlayan adamlar. Ben anlamıyorum da. Ne bileyim bir yerden düdük bulayım, düdük faal falan. Aa falan bunlar dursun be. Kart mı göstereyim bir anda şaşırsınlar. Neler geliyor aklıma? En son çare pisliğe pislik dedim. Galatasaray taraftarı arıyorum etrafta. Bir tane Galatasaray formalı adam görsem beraber dayak yiyelim en azından. Çünkü gücü ikiye bölersin. Yani iki yüzde giden bir arabayı bir tane airbag arıyorum öyle düşün. Bir tane Galatasaray formalı adam olmaz mı lan garajında?
Vay anasını be.
Ben böyle re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray bağırıyorum hani biri de duyup evet re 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 falan. Hani ne bileyim böyle toplanırız. Adamlar yüz metre, yetmiş beş metre. Artık böyle ben de onlara böyle hani ne bileyim korkar da kaçarlar diye. Ya da ne bileyim ben de aslancılık mı yapayım? Falan yapıyorum. Ulan elli beş tane kartal koşuyor üzerime. Sen tek başına aslan ne yapacaksın orada? Ki aslan da değilim, boyumu biliyorsunuz yani. Böyle kuncuk duruyorum orada ya. Bunlar yaklaştı yaklaştı yaklaştı. altı numara geldi. Bunlar gelmeden. Ve altı numaranın içi taraftar dolu. Ben ilk başta dolmuşa binip kaçmayı düşünürken bir baktım full taraftar.
Haydi bakalım.
Çıs. Abi rüya gibiydi. Süperdi ya. Çıs.
Vay.
Vay.
Ha bu arada arkadaşlar tam iki gülme oldu. Bir gülme daha yaparsam finish.
Gelin dedim, gelin. Dolmuşun içinden elli tane daha Beşiktaşlı çıktı. Abi öyle.
<laughs>
Ulan Antalya'da herkes Beşiktaşlı mı ya? Lan
Lan oğlum lan oğlum Antalya gelse Beşiktaşlı mı ya? Of. Oğlum. En küçük olanı bile bulamıyorum ki. En ince olanı bu galiba. Bence en acısız bu. Dur gene, dur gene canınızı çektireyim. Bismillah. Anam. Oh.
Oh. Lan. Acı. Üç gülmede bir.
Onların en azından yirmi beş metresi vardı bana. Bunlar direkt böyle indi böyle kodumun çocuğu. Kardeş şuradan bir öğren çok uzak mısın falan diyor. Sonuçta demişler alışkanlık Ölmeden nasıl kurtuldum anlatayım.
<laughs> Galiba böyle tutan.
R R R. İnsanlara böyle acı çektirilmez. Bu fanlık fanatiklik nereye kadar abi? Ben bu kadar taraftarı İnönü stadına görmedim lan.
Olarak bedava ekmek, bedava yatak, bedava su ve bedava elektrik istiyoruz.
Hmm.
Eğer isteklerimiz yerine getirilmezse grev yapacağımızı bildiririz. Sevgilerle Genel Ev İşçileri Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak. Eh, mektup burada bitiyor. Ne yapacak Hitler? Durum ciddi görünüyor vallahi. Genel ev işçileri diyor. Eğer bunlar grev yaparsa halk bizi ne yapar biliyorsunuz mu? Duvardan duvara vururlar.
<laughs> Duvara <laughs> seksen.
Seks yaparlar bizimle. Türkleri Almanya'yı almakla büyük hata ettik. Adamlar çok sevişiyor. Bizim kızları yoruyor. Kızlar bize patlıyor. Grev yapacaklarmış. Genel Ev Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak'mış. Başağımı yesin o beni. Bir daha elektrik istiyorum diyor. Ne yapayım, götüme trafomu takayım bu yaştan sonra. Yemin ediyorum bıktım lan. Herkes ayrı bir gerizekalı. Ülkede seks yapmayı yasaklıyorum. Hadi bakalım şimdi ne bok yiyecekler. Ben hariç ama. Çünkü ben koskoca Führer'im ulan. Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, acıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber. O ne lan? Oh ana. Allah belanı belim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç. Ne oldu lan? Ee, dün gece bir rüya gördüm.
Anam benim suyu gitti.
Ne gördün? Hmm, sen beni aldatıyordun. Kimle? Hmm, hatırlamıyorum. Ya bir dakika, kırbaç var mıydı onu söyle. Ee, yok. Ee, lan tutuşunu yediğim. Kırbaç yoksa o ben değilimdir ya. Tanımadın mı beni? Hmm, ananı. Uyan hadi geldik. Niye ormana geldik biz? Ormanı çok severim ben. İçimdeki hayvan hatırlatıyor bana. Çok ormantik. Romantik olmasın o? Yok ormantik bildiğin. Neyse onu boş ver. Ben seni başka bir şey için getirdim.
<laughs> Çok romantik, çok ormantik. <laughs> Ya of, of. Bak bak. Sıçtık oğlum, sıçtık. Hangisini yiyeceğim ya? Of. Sıçtık sıçtık. Aa, arkadaşlar bence daha da devam edersem sıçarım. Burada kaç dakika olmuş? Yok. Neyse şunu diyelim de videoyu bitirelim. Bakın.
Yeah. Allah belanı ya. <coughs> Oh. Oh. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beni ve beni izlediğiniz için ve çok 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 teşekkür ederim. Ve çok ve çok çok ve ve teşekkür ederim. Ben bence ve çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Spo.